Uzak diyarlarda, yeşil ormanın kalbinde, renkli çiçeklerle süslü küçük bir ev vardı. Bu evde, minik fil Pofi ailesiyle birlikte yaşıyordu. Pofi, gri küçük kulakları, pembe burnucu ve her zaman gülümseyen gözleriyle ormanın en sevimli sakiniydi. Pofi'nin en değerli hazinesi, büyükannesi Nani'nin ona özel olarak ördüğü mavi battaniyesiydi. Bu battaniye sıradan bir battaniye değildi. Üzerinde altın yıldızlar ve gümüş aylar nakışlı, yumuşacık yünden yapılmış büyülü bir battaniyeydi. Pofi her gece bu battaniyeyle uyur, güvenli ve sıcak hissederdi. Bir sabah Pofi uyandığında, battaniyesi yatağında yoktu. Etrafına bakındı, yastığının altına baktı. Ama battaniyesi hiçbir yerde bulunamıyordu. "Anne!" diye seslendi Pofi, küçük gözleri yaşlarla dolmuştu. "Battaniyem kaybolmuş." Anne fil, Pofi'nin yanına geldi ve onu kucakladı. "Merak etme canım, birlikte arayalım. Muhakkak bir yerdedir." Baba fil de duymuştu sesleri. "Elbette buluruz, Pofi. Belki dün akşam oynarken bir yere bırakmışsındır." Ama Pofi emin olduğunu söyledi. "Hayır baba, her zaman yatağımda bırakırım. Battaniyem olmadan nasıl uyuyacağım?" Anne ve baba fil, Pofi ile birlikte evi baştan aşağı aradılar. Mutfağa baktılar, oturma odasını karıştırdılar, banyoyu kontrol ettiler. Ama battaniye hiçbir yerde yoktu. "Belki dış mekanda bir yerde kalmıştır," dedi anne fil. "Dün akşam bahçede oynamıştınız." Pofi'nin umudu yeşerdi. Bahçeye koştular, ağaçların altına baktılar, çiçeklerin arasını aradılar. Ama battaniye orada da yoktu. "Belki orman arkadaşlarım biliyordur," dedi Pofi. "Onlara soralım." İlk olarak tavşan Zıp Zıp'ın kulübesine gittiler. Zıp Zıp, havuçlarını yerken onları karşıladı. "Merhaba Pofi. Neden bu kadar üzgün görünüyorsun?" Pofi, battaniyesinin kaybolduğunu anlattı. Zıp Zıp hemen yardım etmek istedi. "Merak etme. Ben çok hızlı koşabilirim. Ormanın her yerini arayabilirim," dedi Zıp Zıp. Zıp Zıp, ormanın her köşesine koştu. Ağaçların arkasına baktı, çalıların arasını aradı, derenin kenarını kontrol etti. Ama battaniye hiçbir yerde yoktu. Sonra Baykuş Bilgin'in ağacına gittiler. Bilgin, gözlüklerini takarak onları dinledi. "Hemem, çok ilginç," dedi Bilgin. "Ben gece boyunca ormanı izlerim. Belki bir şey görmüşümdür." Bilgin, uzun uzun düşündü. Dün gece rüzgar çok kuvvetliydi. Belki battaniye uçup gitmiştir. Bu fikir Pofi'yi daha çok üzdü. Battaniyesi uçup gitmişse, onu nasıl bulacaktı? Sincap Ceviz, ağacından aşağı inip onlara yaklaştı. "Üzülme Pofi," dedi Ceviz. "Ben ağaçların en tepesine çıkabilirim. Oradan çok uzakları görebilirim."
Ceviz, en yüksek çınar ağacına tırmandı. Yukarıdan bağırdı. Mavi bir şey görüyorum. Çok uzakta, büyük kayanın yanında. Hepsi heyecanla o tarafa koştu. Ama oraya vardıklarında, bu sadece mavi bir çiçek tarlasıydı. Üzgünüm Pofi, dedi Ceviz. Battaniye değilmiş. Pofi'nin gözleri doldu. Belki battaniyem gerçekten kaybolmuştur. Artık hiç rahat uyuyamayacağım. Tam o sırada, arı vızıltı vızıldayarak geldi. Vız vız. Pofi, neden bu kadar üzgünsün? Pofi, hikayeyi bir kez daha anlattı. Vızıltı, düşünceli bir şekilde başını salladı. Vız vız. Ben bugün erken kalktım. Çiçeklerden bal toplamak için. Eski meşe ağacının kovuğunda mavi bir şey gördüm. Belki battaniyendir. Umutla, hepsi eski meşe ağacına koştu. Ağacın gövdesinde büyük bir kovuk vardı. İçerisi karanlıktı. Ben küçüğüm, içeri bakabilirim, dedi Vızıltı. Vızıltı kovuğa girdi. Biraz sonra çıktı. Vız vız. Üzgünüm, sadece eski yapraklar var. Dereye vardıklarında, Kurbağa Frog onları karşıladı. Vırak vırak. Selam arkadaşlar. Neden bu kadar endişeli görünüyorsunuz? Hikaye anlatıldıktan sonra, Frog düşündü. Vırak vırak. Belki battaniye suya düşmüştür. Dere çok uzaklara akar. Aşağıya doğru bakalım. Derenin kenarında yürüdüler. Suyun altına baktılar, kayaların arasını kontrol ettiler. Ama battaniye orada da yoktu. Güneş batmaya başlıyordu. Pofi yorgun ve üzgündü. Artık aramayı bırakabiliriz, dedi sessizce. Battaniyem gerçekten kaybolmuş. Tam eve döneceklerken, tilki kurnaz yollarını kesti. Kurnaz, biraz garip davranıyordu. Merhaba arkadaşlar. Çok yorgun görünüyorsunuz. Neler oluyor? Pofi, battaniyesinin kaybolduğunu anlattı. Kurnaz, kaçamak gözlerle etrafına baktı. Ah, ne yazık. Umarım bulursunuz, dedi. Ama sesi pek samimi gelmiyordu. Baykuş Bilgin, Kurnaz'ın davranışlarını fark etmişti. Kurnaz'ın kuyruğu çok kabarık ve yumuşak görünüyordu. Kurnaz, dedi Bilgin. Kuyruğun bugün çok güzel görünüyor. Kurnaz, hemen gerginleşti. Ah, evet, doğal olarak böyle. Ama Bilgin'in keskin gözleri, Kurnaz'ın kuyruğundan çıkan mavi bir iplik parçasını fark etmişti. Kurnaz, dedi Bilgin nazikçe. Sanırım Pofi'nin battaniyesi hakkında bize söyleyecek bir şeyin var. Kurnaz, başını eğdi. Suçlu hissediyordu. Özür dilerim, dedi sessizce. Battaniyeyi ben aldım.
Neden? Diye sordu Pofi, ağlamak üzereydi. Çünkü, çünkü çok soğuk gecelerde üşüyorum. Benim battaniyem yok. Senin battaniyen çok sıcak ve güzel görünüyordu. Sadece bir gece ödünç almak istemiştim. Ama sonra, sonra çok rahat uyudum. Geri vermek istemedim. Kurnaz, Pofi'ye baktı. Ama şimdi anlıyorum ne kadar yanlış yapmışım. Battaniye senin en değerli hazinen. Çok üzgünüm. Pofi, Kurnaz'a baktı. Kurnaz gerçekten üzgün görünüyordu. Kurnaz, dedi Pofi. Üşüdüğün için üzgünüm. Ama battaniyemi geri verebilir misin? Onsuz uyuyamıyorum. Tabii ki, dedi Kurnaz hemen. İnime gel, hemen getireyim. Kurnaz'ın inine gittiler. Battaniye oradaydı. Güvenli ve temiz. Pofi, battaniyesini kucakladı. Çok mutluydu. Ama sonra Kurnaz'ın üzgün yüzünü gördü. Bekle, dedi Pofi. Sen gerçekten çok mu üşüyorsun? Evet, dedi Kurnaz. Ama artık senin battaniyeni almam çok yanlıştı. Pofi, bir süre düşündü. Sonra gülümsedi. Biliyorum. Büyükannem bana bu battaniyeyi nasıl ördüğünü öğretmişti. Sana da bir battaniye örebilirim. Ertesi gün, Pofi büyükannesi Nani'yi ziyaret etti. Nani, çok yaşlı ve bilge bir fildi. Evinde renkli iplikler ve örgü iğneleri vardı. Nani, dedi Pofi. Arkadaşım Kurnaz için battaniye örmek istiyorum. Bana yardım eder misin? Nani, Pofi'nin sevgi dolu kalbini gördü ve çok mutlu oldu. Tabii ki canım. Paylaşmak en güzel şeydir. Hemen başlayalım. Günlerce çalıştılar. Pofi, turuncu ve kırmızı ipliklerle güzel bir battaniye ördü. Üzerine küçük tilki şekilleri nakışladı. Orman arkadaşları da yardım etti. Zıp zıp, en yumuşak tavşan kürküne benzer iplik buldu. Bilgin, battaniyenin desenini çizdi. Ceviz, en güzel renkteki iplikler için fındık ağaçlarını dolaştı. Battaniye hazır olduğunda, Pofi onu güzel bir hediye kutusuna koydu. Tüm orman arkadaşları, Kurnaz'a sürpriz yapmak için gizlice planlar yaptı. Akşam olduğunda, Kurnaz'ın inine gittiler. Kurnaz, diye seslendi Pofi. Sana bir sürprizimiz var. Kurnaz, merakla dışarı çıktı. Pofi, kutuyu uzattı. Bu senin için. Kurnaz, kutuyu açtı. İçindeki güzel turuncu battaniyeyi gördüğünde, gözleri doldu. Bu, bu benim için mi? Evet, dedi Pofi. Artık sen de sıcak ve rahat uyuyabilirsin. Kurnaz, çok mutluydu. Teşekkür ederim Pofi. Sen gerçek bir arkadaşsın. Battaniyeni aldığım için çok özür dilerim. Artık geçmişte kaldı, dedi Pofi. Önemli olan dostluğumuz.
O gece, bütün orman arkadaşları Pofi'nin evinin bahçesinde kamp yaptı. Herkes kendi battaniyesini getirmişti. Büyük bir ateş yaktılar, marshmallow kızarttılar ve güzel hikayeler anlattılar. Pofi, mavi battaniyesine sarınmış, ateşin yanında oturuyordu. Kurnaz da hemen yanında, yeni turuncu battaniyesiyle oturuyordu. Pofi, dedi Kurnaz. Senin battaniyeni aldığım için gerçekten çok özür dilerim. Ama bu macera sayesinde öğrendim ki, en güzel şey paylaşmak ve gerçek dostluk. Ben de öğrendim, dedi Pofi. Battaniyem kaybolduğunda çok üzüldüm. Ama arkadaşlarım bana yardım etti. Ve şimdi, sana da bir battaniye yaparak mutluluğu paylaştık. Zıp zıp, dostluk en güzel hazinedir, dedi. Bilgin ve paylaşmak mutluluğu ikiye katlar diye ekledi. Gece ilerleyince herkes yoruldu. Tek tek kendi evlerine dönmeye başladılar. İyi geceler Pofi, dedi Kurnaz. Bu battaniye çok sıcak. Bu gece çok rahat uyuyacağım. İyi geceler Kurnaz. Ben de çok rahat uyuyacağım. Çünkü biliyorum ki sen de mutlusun. Pofi, anne ve babasıyla birlikte eve döndü. Yatağına uzandı ve mavi battaniyesini üzerine çekti. Battaniye, her zamankinden daha sıcak ve konforlu hissettiriyordu. Anne fil, Pofi'nin yanına geldi. Canım, bugün çok güzel bir şey yaptın. Kurnaz'a battaniye örmen harika bir fikirdi. Teşekkür ederim anne. Büyükannem bana öğretmişti. Paylaştığın sevgi, sana iki katı geri döner. Baba fil de geldi. İyi geceler küçük fil. Rüyanda güzel şeyler gör. Pofi, battaniyesinin altında kıvrılıp yattı. Uyumadan önce, pencereden dışarı baktı. Ormanın her yerinde, arkadaşları kendi battaniyelerinin altında huzurla uyuyorlardı. Kurnaz'ın inine baktı. Küçük pencereden, turuncu battaniyenin sıcak ışığı görünüyordu. Ne güzel diye düşündü Pofi. Herkes sıcak ve güvende. Gözleri ağırlaşmaya başladı. Mavi battaniyesi, sanki onu nazikçe sarıyor, rüya dünyasına götürüyordu. Pofi uyuyup rüya görmeye başladı. Rüyasında, büyük bir battaniye bulutunun üzerinde uçuyordu. Bu bulut, renkli ipliklerden yapılmış, çok yumuşak ve sıcaktı. Bulutun altında, bütün orman arkadaşları kendi battaniyelerinin üzerinde uçuyorlardı. Zıp zıp pembe, bilgin mor, ceviz yeşil, vızıltı sarı, frog mavi ve kurnaz turuncu battaniyelerinin üzerinde neşeyle uçuyorlardı. Pofi, diye seslendi kurnaz. Teşekkür ederim. Bu battaniye beni çok mutlu etti.
Rüyasında, büyük annesi Nani de vardı. Nani, bulutların üzerindeki dev örgü iğneleriyle gökyüzüne renkli battaniye desenleri çiziyordu. Sevgiyle örülen her battaniye, dedi Nani, dünyayı biraz daha sıcak yapar. Pofi, sabah ışıklarıyla uyandı. Kuşlar şarkı söylüyor, güneş penceresinden içeri süzülüyordu. Mavi battaniyesi hala üzerindeydi. Onu sıcak ve güvenli hissettiriyordu. Kalktı ve pencereden dışarı baktı. Kurnaz'ın ininin önünde, turuncu battaniye güneşte kurulanıyordu. Kurnaz, mutlu bir şekilde onu temizliyordu. "Günaydın Pofi," diye seslendi Kurnaz. "Çok güzel uyudum. Battaniye muhteşem." Pofi gülümsedi. "Günaydın Kurnaz. Ben de çok güzel uyudum." O günden sonra, orman arkadaşları her hafta battaniye gecesi düzenlemeye başladılar. Herkes kendi battaniyesini getiriyor, ateşin başında toplanıyor, hikayeler anlatıyor ve sıcak çikolata içiyorlardı. Pofi, bu gecelerde hep mavi battaniyesini getirirdi. Artık battaniye sadece ona ait değil, dostluğun simgesi olmuştu. Kurnaz da her seferinde turuncu battaniyesini getirirdi. Ve her seferinde Pofi'ye teşekkür ederdi. Bu battaniye bana sadece sıcaklık değil, dostluğun değerini de öğretti. Bir gün, büyükanne Nani Pofi'yi ziyaret etmeye geldi. Pofi, ona Kurnaz'la yaşadığı macerayı anlattı. "Çok gurur duyuyorum seninle," dedi Nani. "Battaniyeyi kaybettiğinde üzüldün. Ama sonra başka birine de battaniye örerek mutluluğu paylaştın." "Büyükanne," dedi Pofi. "Bana bir sır söyleyebilir misin?" "Tabii canım. Bu battaniye gerçekten büyülü mü?" Nani gülümsedi. "Evet, ama büyüsü yıldızlardan ya da aylardan gelmiyor. Büyüsü, onu sevgiyle örmemden geliyor. Ve sen de kurnaza battaniye örerken, kendi büyünü yaratmış oldun." Mevsimler değişti ve sonbahar geldi. Ağaçlar sarı ve kırmızı yapraklarla doldu. Geceler daha soğuk olmaya başladı. Pofi'nin mavi battaniyesi, soğuk gecelerde ona daha da gerekli oldu. Ama artık battaniye sadece onu ısıtmıyordu. Kalbi de sıcaktı. Çünkü dostlarının da kendi battaniyeleriyle sıcak olduğunu biliyordu. Kurnaz'ın turuncu battaniyesi de, soğuk sonbahar gecelerinde ona çok iyi geldi. Artık hiç üşümüyordu ve her gece rahat uyuyordu. Kış yaklaşırken, bütün orman arkadaşları hazırlık yapmaya başladı. Pofi, kış için yeni battaniyeler örmeye karar verdi. "Belki başka arkadaşlarımız da üşüyordur," dedi. Büyükannesi Nani ile birlikte, ormanın yaşlı hayvanları için battaniyeler ördüler. Yaşlı Kartal Kadir için gri, yaşlı ayı Mahmut için kahverengi, yaşlı kaplumbağa Yavaş için yeşil battaniyeler ördüler. Kurnaz da yardım etti. "Ben de öğrenmek istiyorum," dedi. "Belki gelecek yıl ben de birine battaniye örebilirim."
Kışın en soğuk gecesinde kar yağıyordu. Bütün orman beyaz bir örtüyle kaplanmıştı. Pofi, sıcak yatağında mavi battaniyesinin altında yatıyordu. Pencereden dışarı baktı. Kurnaz'ın ininin penceresinden sıcak ışık geliyordu. Bilginin ağacında, Zıp Zıp'in kulübesinde, cevizin yuvasında, her yerde sıcak ışıklar yanıyordu. Ne güzel diye düşündü Pofi. Herkes sıcak ve güvende. Tam o sırada pencereden küçük bir ses geldi. Dışarı baktı ve küçük bir fare gördü. Fare, kar altında titriyordu. Pofi hemen kalktı. Küçük fareyi içeri aldı ve ona sıcak çikolata verdi. Çok üşümüştüm, dedi fare. Teşekkür ederim. Pofi, mavi battaniyesinin bir köşesini fareyle paylaştı. İkisi de sıcak ve mutlu bir şekilde uyudular. Bahar geldiğinde orman yeniden yeşillendi. Çiçekler açtı, kuşlar şarkı söylemeye başladı. Pofi, battaniyesini güneşte havalandırdı. Kurnaz geldi. Pofi, seninle konuşmak istiyorum. Elbette Kurnaz. Ne var? Bu kış, bana battaniye öğrettiğin için tekrar teşekkür etmek istiyorum. Ama daha önemlisi, bana dostluğun ne demek olduğunu öğrettiğin için teşekkür ederim. Pofi gülümsedi. Kurnaz, sen de bana çok şey öğrettin. Bazen kötü şeyler olur. Ama sonunda her şey güzel biter. Bahar gelince, orman arkadaşları yeni maceralar yaşamaya başladı. Ama her akşam, evlerine döndüklerinde, kendi battaniyelerinin altında huzurla uyuyorlardı. Pofi'nin mavi battaniyesi artık sadece bir battaniye değildi. Dostluğun, sevginin ve paylaşmanın simgesi olmuştu. Ve Kurnaz'ın turuncu battaniyesi de, ikinci şansların ve gerçek dostluğun simgesi olmuştu. Yıllar geçti. Pofi büyüdü. Ama mavi battaniyesini hep korudu. Artık battaniye ona biraz küçük geliyordu. Ama yine de onu her gece yanında tutardı. Bir gün, ormanın diğer tarafından küçük bir fil ailesi geldi. Onların küçük fil bebeği, Pofi'nin eski halini andırıyordu. Merhaba, dedi küçük fil. Ben Pıtı. Buraya yeni geldik. Pofi, Pıtı'ya baktı. Küçük fil, yorgun ve biraz korkmuş görünüyordu. Merhaba Pıtı. Ben Pofi. Burada çok mutlu olacaksın. O gece, Pıtı ilk defa yeni evinde uyuyacaktı. Ama biraz korktuğunu söyledi. Pofi düşündü. Sonra gülümsedi. Bekle burada, dedi. Evine gitti ve mavi battaniyesini aldı. Pıtı'nın yanına döndü. Bu battaniye çok özel, dedi Pofi. Büyükannem bana örmüştü. Şimdi sana veriyorum.
Ama bu senin battaniyen, dedi Pıtı. Artık sen ona daha çok ihtiyacın var, dedi Pofi. Ve biliyorum ki, bir gün sen de bu battaniyeyi ihtiyacı olan birine vereceksin. O gece Pofi, battaniyesi olmadan yattı. Ama hiç üşümedi ve hiç korkmadı. Çünkü kalbinde, yıllarca birikmiş sevgi, dostluk ve paylaşmanın sıcaklığı vardı. Pencereden dışarı baktı. Pıtı'nın evinin penceresinden mavi battaniyenin sıcak ışığı geliyordu. Kurnaz'ın inine baktı. Turuncu battaniye hala oradaydı. Onu sıcak tutuyordu. Battaniye diye düşündü Pofi. Sadece ısıtmak için değil, sevgiyi paylaşmak için varmış. Ve o gece, Pofi en huzurlu uykusunu uyudu. Çünkü öğrenmişti ki, gerçek sıcaklık kalbin içinden gelir. Ertesi sabah, orman arkadaşları Pofi'nin yaptığını öğrenince çok mutlu oldular. Sen gerçek bir arkadaşsın Pofi, dedi Zıp Zıp. Ve gerçek bir kahraman, dedi Bilgin. Ama Pofi sadece gülümsedi. Ben sadece büyükannemi hatırladım. O hep derdi ki, paylaştığın sevgi sana iki katı geri döner. Ve işte böylece, minik fil Pofi'nin kayıp battaniyesi macerasında, battaniye kaybolmuş ama dostluk, sevgi ve paylaşmanın sıcaklığı sonsuza dek sürmüştü. Ormanın her yerinde, o günden sonra, küçük ve büyük bütün hayvanlar, battaniyelerinin altında huzurla uyudular. Ve hepsi biliyordu ki, gerçek sıcaklık kalbin içinden gelir. Kurnaz, büyük çınar ağacının altına geldiğinde gözlerine inanamadı. Etrafı renkli fenerlerle süslenmiş, ortada sıcacık bir ateş yanıyordu ve tüm arkadaşları gülümseyerek onu bekliyordu. Bu, bu ne? Diye sordu Kurnaz şaşkınlıkla. Senin için hazırladığımız sürpriz parti, dedi Pofi sevinçle. Kurnaz'ın gözleri doldu. Ama ben çok kötü bir şey yapmıştım. Battaniyeni almıştım. Kurnaz, dedi Pofi, ona yaklaşarak. Sen pişman olduğunu gösterdin ve battaniyemi geri verdin. Herkes hata yapabilir. Önemli olan, hatalarımızdan ders çıkarmak. Baykuş Bilgin gözlüklerini düzeltti. Gerçek dostluk, hataları affetmek ve birbirimizi desteklemektir. Tavşan zıp zıp heyecanla zıplayarak ekledi. Ve senin için çok özel bir şeyimiz var. Pofi, elindeki güzel hediye kutusunu Kurnaz'a uzattı. Kutu, mavi kurdeleyle bağlanmış ve üzerinde küçük bir kartı vardı. Kurnaz, kartı okurken elleri titriyordu. Sevgili arkadaşım Kurnaz'a, soğuk kış gecelerinde sıcacık uyuman için. Sevgiyle, Pofi. Kutuyu açtığında, nefesi kesildi. İçinde en güzel battaniye vardı. Turuncu ve kırmızı renklerinde, üzerinde altın ipliklerle nakışlanmış küçük tilki figürleri, gümüş yıldızlar ve aylar. Bu, bu benim için mi? Diye sordu Kurnaz, sesi titriyordu. Evet, dedi Pofi gururla. Büyükannem Nani ile birlikte senin için ördük. Her ilmeğe dostluk ve sevgi düşünceleri koyduk.
Kurnaz, battaniyeyi kucağına aldı. Çok yumuşak ve sıcaktı. Bu hayatımda aldığım en güzel hediye, dedi gözyaşlarıyla. Teşekkür ederim Pofi. Sen gerçek bir arkadaşsın. Akşam yemeği muhteşemdi. Herkes getirdiği yemekleri paylaştı. Zıp Zıp'ın havuç salatası çok lezzetliydi. Bilgin'in fındık çorbası mis gibi kokuyordu. Ceviz'in meyve salatası çok tatlıydı. Kurnaz, yeni battaniyesini omuzlarına örtmüş, ilk defa bu kadar mutlu görünüyordu. Arkadaşlar, dedi. Size bir şey söylemek istiyorum. Battaniyeyi aldığım için çok pişmanım. Ama bu olay bana çok önemli bir şey öğretti. Neymiş o? Diye sordu Frog. Gerçek mutluluğun başkalarının eşyalarını almaktan değil, arkadaşlarımın sevgisinden geldiğini öğrendim. Pofi'nin bu kadar büyük kalbi olması ve beni affetmesi. Bu benim için çok değerli. Arı vızıltı vızıldayarak ekledi. Vız vız. Ve artık soğuk kış gecelerinde kimse üşümeyecek. Ertesi gün, büyükanne Nani Pofi'yi ziyaret etti. Elinde küçük bir sepet vardı ve çok gülümsüyordu. Nani, dedi Pofi sevinçle. Dün gece parti çok güzeldi. Kurnaz çok mutlu oldu. Bunu duyduğuma çok sevindim canım torunum, dedi Nani, Pofi'yi kucaklayarak. Sen gerçekten çok büyük kalplisin. Kurnaz'a battaniye örmen beni çok gururlandırdı. Nani, sepetini açtı. İçinden küçük bir şey çıkardı. Bu da sana, o güzel kalbin için bir hediye. Pofi'nin eline küçük, altın bir kalp koydu. Kalbin üzerinde en iyi kalp yazıyordu. Bu sihirli bir kalp, dedi Nani. Her iyilik yaptığında, bu kalp daha çok parlayacak. Ve sen çok iyilik yaptığın için, şimdiden çok parlıyor. Kış geldiğinde, orman beyaz karlarla kaplandı. Geceler uzun ve soğuktu. Ama artık ne Pofi ne de Kurnaz üşüyordu. Pofi, her gece büyükannesinin mavi battaniyesiyle sıcacık uyuyordu. Kurnaz da turuncu kırmızı battaniyesiyle kendi ininde rahat ediyordu. Bazen kar fırtınalı gecelerde, orman arkadaşları Pofi'nin evinde toplanıyorlardı. Anne ve baba fil, herkesi sıcacık çorbalar ve sıcak çikolata ile ağırlıyordu. Bu kış hiç soğuk değil, derdi Kurnaz. Çünkü kalbimiz çok sıcak. Dostluk gerçekten insanı ısıtır, derdi Bilgin. Bahar geldiğinde, orman yeniden canlandı. Çiçekler açtı, kuşlar şarkı söylemeye başladı. Ağaçlar yeşillendi. Bir sabah, Pofi bahçede oynarken, Kurnaz koşarak geldi. Elinde küçük bir hediye paketi vardı.
Pofi.
Sana bir şey yaptım, dedi heyecanla. Pofi, paketi açtığında çok şaşırdı. İçinde küçük, el yapımı bir fil figürü vardı. Figür, mavi kumaştan yapılmış ve üzerinde altın ipliklerle süslemeler vardı. Bunu ben yaptım, dedi Kurnaz gururla. Büyükanne Nani bana el işi yapmayı öğretti. Bu da senin için, dostluğumuzun anısına.
Pofi çok duygulandı. Çok güzel Kurnaz. Onu en değerli eşyalarımla birlikte saklayacağım. O günden sonra, orman arkadaşları daha da yakınlaştı. Kurnaz, artık ormanın en güvenilir arkadaşlarından biri olmuştu. Başkalarına yardım etmek, onların sorunlarını çözmek için elinden geleni yapıyordu. Pofi ise, büyük annesinden öğrendiği örgüyü diğer arkadaşlarına da öğretiyordu. Zıp zıpa küçük bir şapka örmüştü. Bilgine gözlük kılıfı yapmıştı. Cevize küçük çanta örmüştü. Paylaşmak gerçekten çok güzel, derdi Pofi. Ne kadar çok paylaşırsak, o kadar mutlu oluruz. Anne fil, akşam yemeğinde şöyle dedi. Pofi, sen bu olaydan çok önemli bir ders çıkardın. Kızgınlık yerine sevgiyi, intikam yerine affetmeyi seçtin. Yaz geldiğinde, orman arkadaşları büyük bir piknik düzenledi. Herkes en sevdiği yemeklerini getirdi. Büyükanne Nani de geldi ve herkese küçük hediyeler verdi. Güneş batarken, hep birlikte yıldızları seyrediyorlardı. Pofi, mavi battaniyesini yine üzerine örtmüş, Kurnaz da turuncu battaniyesiyle yanında oturuyordu. Pofi, dedi Kurnaz, sen bana sadece battaniye vermedin. Bana gerçek dostluğun ne olduğunu öğrettin. Ve sen de bana, dedi Pofi, herkesin hata yapabileceğini ve önemli olanın af dilemek olduğunu öğrettin. Baykuş Bilgin, gözlüklerini düzelterek ekledi. Bu hikaye bize gösteriyor ki, gerçek hazine ne altın ne de gümüştür. Gerçek hazine, dostluk ve sevgidir. Büyükanne Nani, torununu okşayarak dedi. Evet, canım. Ve sen Pofi, bunun en güzel örneğisin. Yıldızlar gökyüzünde parlarken, minik fil Pofi kalbinin ne kadar dolu olduğunu hissediyordu. Battaniyesi bulunmuştu. Ama daha da önemlisi, bir arkadaşını kazanmış ve sevginin gücünü öğrenmişti. O gece, hem Pofi hem de Kurnaz, kendi battaniyelerinin altında huzur içinde uyudular. Battaniyeler sadece onları soğuktan korumuyordu. Aynı zamanda dostluk ve sevginin sıcaklığını da taşıyordu. Ve böylece, minik fil Pofi'nin kayıp battaniye hikayesi, dostluk, af ve sevginin zaferini anlatan güzel bir hikaye oldu. Orman arkadaşları, bu hikayeyi uzun yıllar boyunca anlatacak ve gelecek nesillere sevgi ve dostluğun önemini öğreteceklerdi.